Sabiha Gökçen Havalimanı'nda belge okutaraktan bilet yazdırma, Türkçe menü, belge okutaraktan diyorum. Kimliğe koyuyorum arkadaşlar. Anladım. İsminiz çıktı. yirmi yedi nokta D. Check-in'i yaptığımız için bu şekilde. Devam et. Anladım. Bir tane bagajım var. Hayır. Doğrudan biniş kartı oluşturuyorum. Yazdırıyorum. Bu şekilde. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda online check-in'i bilet olaraktan bu şekilde yazdırıyoruz arkadaşlar. Sabiha Gökçen'le arama noktasını geçtikten sonra hemen burada sarı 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 butonlar var. Ee, ileriye doğru da kalabalık sıra var. Bu sıraları atlamak için en uygun ve en kısa yol online check-in'i yaptıktan sonra bu sarı butonları, yani sarı kioskları diyeceğim, kullanarak biletinizi yazdırıyorsunuz. Ve bu sırayı tamamen bypass edip doğrudan uçuş kapınıza doğru gidiyorsunuz. Yani az önce aldım, Kopenhag'a doğru gidiyoruz. İşte dili seçiyorsun. Buna göre devam ediyorsun. Sabiha Gökçen Havalimanı. Hadi hepinize iyi uçuşlar ve bana da iyi uçuşlar.